Sağdan gel. Profektör stafflasan direkt, evet.
Sağındaki biri hazır, yedi vur.
Direkt staffla.
Evet evet gir İçin subside'ti kanka.
Stop stop stop. Sağlı yürü, sağlı yürü.
Torles.
T P M C var bak yürü. Bir link attı. Bunları staffla geç, boş durma.
Torles'e vuruyorum.
Dolaşa vur.
Barış Emre hoş geldin kardeşim.
Evet evet kes kes.
Koruyacağız. Zaten demek için çok.
Yürü, direkt meteor hazır vur. Körler.
Preslik Tori Jackson alacağım, o kaldım.
Vur körler körler vur.
Monka biraz boşa gitti kanka, sen vur.
Yok yok sıkıntı yok. Tor kalmadı.
Abonelik bu ay kimden?
Çarpı öldü.
Egzorcum kendin ol dayı.
Evet.
He?
Tam dön geri ya.
Nasıl fikir? Oğlum hiç utanmıyor mu lan? Alo. Hiç utanmıyorsun değil mi?
Kratos ve Soles basıyorlar yine Bilesleri.
Canlar hoş geldiniz. Yeni gelen kankaslar hoş geldiniz.
Bilmiyorum. Ama onlar değil biz basıyormuşuz forumda öyle.
Hastiktir aleykümselam kardeşim hoş geldin. Bu çar senin çaran daha tatlı sanki.
Neyse lan. Dönsene sağına direkt Ferek beşlerle bas Ferek beşine. Vur.
Pelerinden pelerinden.
İçine vur, girişine gir bunları.
Subside için.
Vur iki nova. Hemen staffla bas geliyor üstlerine.
Aldım o kadar, uzatma. Atmadım.
Bir şey olmaz.
Ben vereceğim. Vermedim. Geri Niye var?
K S verdim.
Ya ya devam et devam et ya. Ufalmış Lonely.
Caner'le gelin lan alo.
Oğlum siz neredesiniz ki? Niye takip etmiyorsunuz beni ruh hastaları?
Öldüm kanka kaç.
Beni niye takip etmiyorsunuz?
Tekini aldım kanka ben senin.
Staffla direkt arkaya doğru. Novalar dönüyor vur direkt. Vur tepeye doğru. Oğlum beni takip etsenize.
Eray'ın tekisini attım.
Ben orada isim veriyorum tek başıma staff'a girmişim.
Beyler sol bizim ormandalar.
İşte sek erkek ya.
Tamam yürü direkt oraya.
Utan adamın bu yana ne işi var ama. Ya gerçekten yüzsüzsünüz bro.
Veron. L R
Gel gel. Gel bizimkilerin üstü var.
Nihal, Umut sana pas vermiyor artık, anla dayı.
Oğlum değil mi istedi?
Yok, Onur istedi.
Bunlar solda bak falan tepesine doğru devam et. İşte beyler hadi. Yürü direkt staff'a gel direkt meteorla vursan oraya vur.
Kanalında V I P bile vermiyor.
Solu çevir. At oraya iki novayı da devam et üstüne.
Birliği hazır. Yedi vur.
Lan var ya ne tuttum onu.
Yeni birliği hazır. Direkt teklesene yeni birliği önünde.
Dön ya geri gel.
Glorfindel hoş geldin kanksım. Hoş geldiniz canlar, hoş geldiniz.
Oğlum bu humanlar niye böyle bugün? Onur dün mü kestiler o falan koyarken?
Bu ne bu ne ya?
Ben de boşlukta var yüzsüzlük var <laughs> ya, siktir git ya.
Lan neyse var gel gel Moru'ya doğru yürü. Direkt meteor önüne vur.
Toz bas.
İleri doğru ondan ne kadar?
Tek at yürü tek at yürü solla. Ferek beşlerle bas Ferek beşine vur.
Nereye geldi burası?
İçin subside.
Buradayım.
Tam vur iki kör atacağım ben. Kaçma içine Zestapon içine.
Aldım ben, atma.
Okey.
Tamam Zestapon içine.
Eksi öldüm ben.
Aldım mı?
Taş.
Aldım ben bir şey.
Ben koyayım şansına sıçayım.
Tamam staffla staffla Walker ölüyor. Yürü soldakine E K S canı sıfır. Gelsene sağına.
beş K vurdu falan koru ya.
Evet, güzel olmaya başladı C Z.
Gel gel Capra'yı kes. Girişe doğru utal gelsene benimle gel.
Evet evet. Bizim girişler.
Gel gel beni gör soldan gel. Bekliyorum sizi.
Ben de hafif boşluk.
Epe pot bas.
Gel gel staffla geç bunları.
Lan Atakan'ım. Ön...
Direkt sağına altmışlarla vursana.
Dedim ben sana ya.
kırk beş at sonra.
Bayağı bunlar.
Skor sektim oğlum.
Lan oğlum soldan gel ormana. Gel gel. Burada birileri var.
Oğlum kahpeye tutturma lan.
Evet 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 parti var. Ya içine için geldi.
Aldım oka.
Geri çık tam geri çık geri çık çok iyi. Geri çık.
Kör verdim ben.
İçin subside.
Atarak geri çık. Arkana direkt meteor hazır.
Ben de attım şimdi.
Vur. altmış dönecek altmışına vur.
Z sildim.
kırk beşine kadar.
Tamam bana da çektim.
Vur kırk beşine kadar.
Yok çekemedim.
Tamam dağılmayın beyler yanına.
Birliği hazır.
Ha,
Bak.
Ver kaç.
bir arkadan da bir parti geldi.
Verdim bir Tamam.
Arkadan da bir parti geldi.
Bir on çevirdim kanka buraya.
Geldi. Diyeceğim de.
Restore at ben size.
Havayı oynattım mı?
Buraya al hemen. Al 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 al.
Yer alın on kaçacağım.
Bir ormana doğru dön direkt. Dön ormana doğru.
Elini tutuyor.
Bir on çevirdim.
Staffla direkt içindeki warrior. Staffla. Sağdaki Price'da gel. Direkt sağına meteorla vursana. altmış da vur oraya. At iki nova şu parti başkanı Price'a gelsene staffla direkt.
E, de, Warrior'a vursana ya kanka.
Tamam içindekini kes hemen.
Dön dön Warrior'dan. Parti başkanı neydi?
Vur şunu da hemen içindekileri kes.
Bir Kevin Gant attım.
E bizim ormana doğru gelsene benimle sağdan. Gel ay, dağılma benimle gel.
Ferobileri at.
Sol tarafımız Mage kanka.
Tamam gel gel önüne yürü. Direkt stafflasana şu bloğunu.
yedi vur.
Gel. Dön
İçin
Sol çimde
arkaya direkt meteorla vur.
subside.
Peşine kadar at.
Evet.
Katarina'dayım.
Bıraktım. Ben kürünü attım, sen atma.
At peşinde içini staffla, içini staffla, canları staffla ölsünler.
bin dokuz yüz yirmi at.
Gider.
Evet yürü üstüne yürü. Price parti gel evet.
Parti... Evet yedi vur. Solunda.
Solda gel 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 beni gör.
Sağda hep okçu var.
Tamam beni gör beni gör beni gör.
Böyle kürünü buff'unu at.
Gel beni gör. Önümüz var bak yürü.
Arkana bir lası gördün mü kanka? Diyeceğim tamam kaç kaçtı kaç kaçtı.
Evet. Tam sol geliyor dönsene sola.
Havayı oynattım.
Aldım.
Eyvallah.
Almadım.
Gel beni gör. T P mage'i var sağına.
Peskom Aleykümselam hoş geldin kardeşim. Selamını görmedim varsa canlar hoş geldiniz.
Tamam gitti siktir et onu gel git gel. Aha can dostlarımız burada gel. Direkt önüne Ferek beşlerle sollu. En sollu yürüsene des attılar bak yürü. Durma durma. Bas direkt Ferek beşi vur.
Bir preslik mana da aldım.
At oraya.
Oo, Mono'ya bak, Mono'ya bak.
Ne oldu?
Sağ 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 da var. Öyle.
Tamam gel gel geri çık geri çık beni gör beni gör beni gör.
Caner'e doğru gel. Caner'e doğru. Caner'e Caner'e doğru.
Bizim götünüz patlasın beyler.
Burada bile.
Gelmediniz. Direkt kafana hazır. Arka Felanko tepesine doğru dön.
Uzaktayım.
Vur onları. Vur okçular gel.
Bir on aldım kanka ölmezlik iş.
Çok iyi.
Vur vur at ki Nova.
Subside için.
Şu Price'da gelsene direkt solda.
Soldaki bir hazır yedi vur. Evet. Sonra onu kes. Sağdaki bile dön.
Ne dediler?
Süperli.
Evet dön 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 Mert'e dön.
Sonra içindeki birli. Malis, şey, Malis diyorum. O da üç saniye.
Stopla şunları evet ben içeride mıydım? Kes.
Bir on çevirdim.
Ben bir on attım.
Çevir çevir atma atma atma.
Ben kilitlendim.
Evet oynattım bir taraftan.
Felanko tepesine doğru dön. Felanko tepesine doğru.
Caner tek. İçin subside dikkat.
Abi T P M iki Nova tepesini görmüyor.
Bana bak attım valla.
Aldım onu.
Vur oraya iki Nova.
Okçular ben bir şey yaptırmıyor ki.
Ben çıkartıyorum.
Gel gel. Tamam yanıma gel.
Snap kür.
Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Fero'yu çektim orada.
Almadım.
Yanıma gel. Şu içini stafflasana.
Varıyor var.
Evet bir tane warrior var ya.
Shingo tek.
Stafflayın şunu.
Bitti.
Ben tektim attım.
Gökhan'ı çektim. Gökhan ne yapıyorsun orada?
Buradayım ben.
Dönsene Felanko tepesine doğru dön.
Felankor Tepesi
Direkt.
Evet evet evet.
çok kalabalık.
Evet evet tepeye doğru. Direkt metalla vursana sollu.
Sorun ya.
Vur vur. At iki nova kırk beş oraya. Oğlum novalar ayrı düşüyor. Aynı anda attın lan. Ne kadar içini staffla.
Sağındaki asorta yedi vur bak. Tam sağında ormana doğru.
Birli.
Sonra bir ya gitti.
Oğlum aynı anda atın, erken atıyoruz Nova'lar amına koyayım.
Sadece ölüler görür demiş kardeşim.
Heyecanlanmayın.
Abi atmadan önce bir hazır vur desene bir de.
Niye? Başaramıyor musun kardeşim?
Benimle alakalı değil kardeşim. Senin partinde aptallar.
Tamam gel gel sağlı gel. Bilmiyorum bu aptal oynamayacak iyice. Gel benimle. Nova atamıyorsam amına koyayım. Önüne direkt meteorla yürü.
Önümüz.
Vur.
Mage silik. Mana da çektim.
Sağlı. Evet sağlı çevir iki. Bas direkt peşini oraya. Tamam onlar aşağı düşecek.
Mage can yok.
Dönün geri gel. Girişe doğru gelsene benimle.
Hadi göster erkekliğini demiş. Ben niye vuramıyorum o zaman? <laughs>
Kafam geldi az önce ya.
Tuğberk hiç benim kanalımda utanmadın değil mi?
Yok sıkıntı yok gel gel. Lan demin güzeldi burası ya, gelsene sağlı.
Önümüz dolu. Sağlı yediğin dolu.
Kesin bilgi bu peki.
Evet evet hiç.
Amına kodum piçi on lira para vereceksin, onu da vermedin.
Bak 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 gelenlere bak
yedi
Staff'a geç.
bak.
vur.
Staff'a geç. Yürü sollu sollu sollu. Kalabalık bak burası yürü. Direkt çift de var.
Göç etmek için doğdular.
Devam et devam et. Çiftlesene direkt burayı çiftle. Tam yola sağlı meteorla direkt hazır.
Of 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 of.
Tepeye doğru sağlı. Vur. At orayı bir tur.
Subsite için. Direkt silmedim kimseye kanka.
Önümüz patlayacak.
Yok subsite trollüm direkt ya.
At iki nova kırk beş at. Tamam staff. Soldan gelsene benimle.
Nasıl arka getiriyor? Kür atacağım ben.
Tam kafan kör.
Tamam on k bende.
Atarız oradan.
Tamam kaçma kaçma içini staffla kaçma içini staffla.
Birliğe vuruyor.
Restore kalsın üstünüz.
Bir kör attım dönsene oraya. Birliğin oraya doğru yürü. Staffla geç. Staffla.
bir yedi vur bu arada. bir yedi.
Vur vur vur.
Evet tekle. Tekle tekle tekle. Staffla içine şunları.
Sağındaki yeni bir yedi tekleyebilirsin.
Evet. Dön tupa.
Kere tepesi mage vardı.
Tamam dön Felankor tepesine doğru geliyorlar. Direkt meteorla. Vursana. Mele de var orada. Vur.
Manalarını da aldım. Sağlam vur.
Peşine kadar koş. Hemen yürü üstüne kör atacağım ben. Koş sana koş koş koş.
Görünmüyor bunlar hepsinin götünü.
Kanka kimin geç attığı gözüküyor aşağıdan.
Kaçıyorlar ya gel şurada. <laughs> Gel staffla şunları gel.
kırk beşe düşürdüm ben orada adamı. <laughs> Kanka biz o ara yürüyorduk. kırk beşten atmıştık.
<laughs> Gel gel.
O zaman sakin.
Tamam geri. Onur.
Buna kırk beşe düştü.
Hakkındaki iddialar için ne diyeceksin kardeşim?
Sanki inanmıyorum, kabul etmiyorum.
Onur ikinci kırk beş desene oğlum.
Vallahi video var bilmiyorum izlerim. Sollu gelsene buraya doğru gel.
İkinci kırk beşte ikinci.
Tam sol tam sol tam sol. Devam et sağına gel sağ sağ gel. Şunları şey yapalım ya.
Öndeki birli hazır. yedi vur solunda.
İşte girişe doğru yürü ben. Bak adamın şeyi bile kilitledi amına koyayım ya.
Abi kilitledi seni herhalde.
Ya ben kilitleyemiyorum oğlum kimse. Bu herif nasıl kilitliyor? Direkt staff'a gelsene bunlara.
Önümüz.
Gel gel.
Birli hazır. yedi vur.
Direkt meteor evet tekle. Tekle sağına dön. Vur onları tepeye doğru. altmış uzatırsın iyice. Tek at yürü bak. Tek at yürü gel yürü.
Ay cana bak lan.
Allah'ım bir can da gitti ya.
Gel gel devam et devam et. Mage orada bak. altmışlarla vur kırk beş at ona.
Bilmiş miydin tasonu?
Tamam tek at.
Kanka üç saniye attım.
Solda
Solda var.
Prens'te öldü.
T P Mage var. Venom.
Hazır. yedi vur. C'ler gibi derken kankam.
Tamam öldü. Kafasana kafasını.
Gel şeye doğru gidiyor. Aa, tam öyle meşler var ormanın içi. Direkt otuz üçlerle. Bastım tozu dönecekler.
Görler.
Gördü oğlum bırakmıyor.
Arkadaki bir hazır. yedi vur.
Evet.
Rastya.
Pırasayı vur pırası. Bu pırası Okan'ınki ya.
Hadi ya.
Evet. <laughs> O gün savaşta güzel şeyler olmuş ya.
Sizinle sıçmaya gittim.
Bizim giriş de var canım.
Gel sollu dönsene ya. Bizim ormana doğru bak. Meşler orada. Devam et oraya.
Evet evet biliyorum, C C'leri biliyorum kanka. Onlar da karşılıklı oynadık. Ha ne anladın? İyi manalı mı kötü manalı mı oğlum? Bir hazır yedi vur.
Evet.
Yeni bir hazır yedi vur.
Ne yaptık lan? El falan kaldırdılar da ne yaptılar anlamadım.
Biri gözükmüyor.
Gözükmüyor tamam, cücek mi çünkü? C S C S C S. Evet.
Tamam dön geri ya. Gel gel geri gel.
Solundaki bir hazır. Girişe doğru yaklaş. Ya da Priest. Hazır solunda yedi vur.
Ne yapıyor? Etrafımıza bolt atıyor.
Gidelim falan konu olduğu yere.
Paranın köpeği olmuş.
Arkada iki tane L M H vardı ama boşver.
Lan ne yapacağız? İki tane mage'i mi kovalayacağız?
Ne bileyim çeker Merhaba, Çektim onu.
Caner'cim hoş geldin. Berk'cim hoş geldin kardeşim. Aleykümselam, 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 aleykümselam.
Fero.
Bildirim gelmedi. Yo.
Daha solda mele var.
Olur be kanksım.
Vallahi var.
Gelir gelir.
Bunlar da eksik herhalde ya.
Hazır yedi vur. Birli. Biraz geç attım ya. Sorry sorry sorry.
Peki vursak Ferenkor'a toplanırlar mı?
Yok ya o Tonga'ya hep düşüyoruz.
Bilmiyorum ki. Gelsene benimle. Asas geliyor.
Kimse gelmiyor.
Açtım.
Yarım saat vurduğumuzda kalıyoruz, boşver.
Gel gel beni gör. Buradalar.
<coughs>
Aldım magnetiği ben.
Tam çok iyi.
Sigara yakacağım kanka.
Sinet ulti patlasın. Aldım seni.
Yakacağım daha doğrusu.
Aa, ilerisi çok iyi.
Devam et. Evet evet devam et. Arkaya doğru. Direkt meteorla.
Bozmasın.
Staff'la geç bunları ya. Sağlı. Yürü staff'la geç. Staff'la geç. Klan başkanı olduğu yere yürü. Çok dağınıklar ki oğlum. Staff'la
Bir
Yere bak
şunları ya.
yedi bu arada.
yani. Hücum kuvveti gibi.
Yok oğlum Asas Parti falan bunlar nasıl şey yapacak? Ya sağlı dönsene altın olduğu yere. Gel beni gör. Cemeç var bir tane.
Messi atıyor galiba.
Tam bir link attı.
Link attı.
Gidelim ya ya.
Görmedim.
Sağındaki bir yedi.
Hazır.
Ön kapıya doğru gidelim.
Ben bu ovaladım.
Önder'im hoş geldin.
Tamam.
Selamını alamadım varsa kusura bakmasın beyler. Aleykümselam, aleykümselam onlara. O o o Valentin'im hoş geldin. Aleykümselam, aleykümselam. Çıkarıyorum, çıkarıyorum.
Kim bunlar? Ha bizimkiler bekle. Çektim ben seni.
Alayım mı? Tamam.
Hayır hayır hayır. Yürüsene direkt üstlerine. yetmiş beşlere basın.
Ola ki içimiz atarlarsa biraz dağılmayalım.
Oğuz bana buff atarsın, buff atsana bir. Evet evet dağılmayın sakın.
Tamamdır, bir kür attım.
Attım.
Geri çıkacağız bak yürü. Ferek beşlerle önüne bas, Ferek beş çık geri.
Link yedik.
Tamam evet.
Subsite'lar.
Arkana direkt çiftle direkt üç ton hazır.
Kör verdim ben.
Vur. Körler vur şuna bak.
Restoresi.
Tamam içini sapla sol. Bir aç bak.
Evet, Çakır.
Evet bırakma bırakma körler bırakma bırakma çakır.
Kanka kür bekliyorum.
Tamam.
Tamam geri çıkarak.
Solis.
Nova'nın önünde söyle bana.
Bir on çevirdim kanka. Tor geldi.
Solesi bırakma ölüyor.
İçin subsite.
Çekeceğim
Kardeşim.
Sendim T P M'ci.
Başka yerden Tor yedim.
Çeksenize. Tam çektim yapını.
Kür attım.
Oğlum çok kalabalık oldu.
Dağıl.
Dağılma, dağılma.
Ben öleceğim.
Novan döndü mü? Ama yürü
Kanka ben seni saldım.
Ben
Havayı alacağım ben.
Tamam.
havayı, havayı alacağım.
Tamam dur.
Öndeyim ben.
Arkana direkt meteor hazır.
Aldım.
Vur.
Bir on çevirdim kanka, öleceksin.
Beni arkaya çekti
Öldün. Tamam.
Ama bak.
ya.
Aldım o kaldım, sıkıntı yok, ölmeyeceksin. Z-Staff.
Tamam tamam. İçini staffla geri İçini staffla geri çık.
Aldım havayı en arkaya. Aldım.
Götür abi.
Çok konuşuyorsunuz.
Bak bak beni sürekli kişi çekiyor. Yapmayın ya.
Durma. Manyetik ben de elleme.
Tamam dört bende.
Vur. Çektim ben manyetiği.
Dört aldım.
Tamam gelsinler bekle. Profectus geliyor. Tekleyelim şunu gelin direkt.
Hazır. yedi vur.
Tekle direkt. Tekle ölsün o. Tam geri çık. Arkana direkt meteorla vur.
Sana okçu mu sıkıyordu? On kaldım.
Lan. Sola apa baksana ama.
İçin subside kanka. Çık çık, okçular bir şey attırmıyor size herhalde.
Part oldu burası.
Aldım ben de.
Perotek yemedi.
İçini staffla. Dağılın ya. Zorda kalan ton atsın beyler.
Ben Avo'yu en ileriye aldım. T P elleme.
Tamam zorda kalan
Sen direkt alttan al.
Dur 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 dur. Buraya.
Almadım.
Aa. Oğlum amına koyayım niye çekiyorsun?
Oynattım magneti.
Dur dedik o kadar.
Adamsın kanka.
Dönsene sağlı gel benimle. Gel direkt önüne yürü. Direkt felek beşlerle bas felek beş. Kafana dön.
Ay ölebiliriz, aldım ok.
Kanka kür at.
Tamam ben yaşıyorum. Caner kalk. Caner kalk. Caner kalk.
Tamam çek çek çek.
Caner kalk. Aldım.
Çok boş öldü.
Kanka bizi atacaklarını düşünmedim ya.
Kanka onlar
Bu benim at. Tamam tamam benim hatam, benim hatam, pardon.
Ben manyetik ben de elleme tam manyetik. Ben de içini staffla iki tane warrior var. Dön direkt üstüne dön.
uyanıklar hala bizi. Doğru yiyebiliriz.
Profectus bize getiriyor.
Yedik.
Staffla.
Aldım bir tur oka kanka.
Profectus'u bırakmasana parti başkanı. Dönsene şuradan beyler.
Ben de attım onu.
Soldayım.
Konuş o zaman.
Harika.
Sağlı yürü birinin arkaya doğru. Bak T P M'ci var sağda Freyja.
Niye kovalıyor bu ya?
Resim.
O kovalar o rahat.
Aldım o dönten tekini, sıkıntı yok.
Çektim adamı. Beyler dağılmasanıza ben.
Birliği hazır, yedi vur solunda.
Evet. Tek sollu meteorla vursan oraya. Önüne vur.
Sürpriz yok acı.
At kilo kırk beş. Soldakiler kaçıyor.
Aga be, o benim hatamdı ya, benim yüzümden öldü kankalar orada.
Canı sıfır lan. Ultra.
Alabilirdim oka.
Gel boğula gidelim.
Kapı önüne gidip kapışsak mı ya o tarafla?
Kanka orada da bak az önce ben link basıp söylüyorum. En geride olduğumu söylüyorum.
Yani.
Magnetiği aldım diyorum ya da Avo'yu aldım diyorum. Duruyorsunuz gene elinizi kesmiyorsunuz.
Pardon. Beni çektikten sonra bir link atıp ava bende dedim alacağım dedim. Ben çektim sonra sen de aldın.
Kanka ben senden gerideydim.
Tamam ben öne çektim zaten en arkaya çektim.
Kanka ben yaşadığımı söyleyeyim orada. Hem ölmeden önce iki defa çekildim. Geldiğimde de iki defa çekildim. Sonrasında iki defa çekildim.
Ya ben bir link attım partinin önüne geçip seni aldım.
Kendi aralarında sohbet ediyorlar ama.
Sen bir daha
<laughs>
Bir kesseydiniz
çekince
İyi iyi sohbet edin
ya.
önlerine kaldım.
Amına koşmuyor ben.
beyler, evet devam böyle. Beni yormayın.
Siktir et respawn oldu boş.
<laughs> Ya bela.
Gel gel. Öne alsanıza beni.
Tut Caner'e.
Beni daha.
Sana A V M aldım. Ha önümüzde lan yürü yürü. Oğlum Fluman lan bu ne böyle?
Bence vuralım iki Felankor'a ya.
Kaç parti var oğlum burada şuraya baksana.
Da bunlar çıkartacaklar ısları şeyden oyundan.
Oğlum
Ya.
Aslında keseriz o zaman ya.
Sen ancak prim yap piç.
P K biter diyorsun lan.
Al bende.
Lan P K mı var amına koyayım?
Siktir gitti ya.
üç yedi.
Alanı gördün mü?
Helal.
Çektim.
<laughs>
Yok lan Toks'te birbirlerini sallıyorlar lan.
Direkt ya staffla şunları. Staffla direkt.
Aldım o kadar bütün içine kanka ben.
Vur. At Ferek peşine kadar.
Sero kapışma bitince dere.
Yanıma gelsene. Tepeye doğru gelsene ben de bak Dev Tales'in olduğu yere.
Toks'te kanka normal ya. Birbirlerini sallıyorlar, takılıyorlar yani.
Böyle
Bekliyoruz.
Sağındaki birli kanka. Gö açıldığında hazır. Yedi vur.
Kanka.
Açılmadınız mı? Ha kür geldi o zaman, sorry.
Gelsene gel, gel. Arkaya gelsene Mono'ya doğru.
Geldiler.
Ya. Tamam, Vur, vur tepeye doğru.
Subside için.
At oraya iki nokta.
Ortadaki öldü. Okey. Kitlendim kanka, kitlendim kanka, kitlendim kanka.
Yo üç meç lan onlar galiba.
Yürü yürü üstten yürü ya şunları. Gel gel direkt staff'a geldi ya.
Birli yedi bu arada. Peki.
Cezaları.
Katerina'yı alacağım.
Subside için.
Katerina Adonita ne yapıyorsun? Geri zekalı mısın?
Ben Oğuz'un dediği yere gittim oğlum. Gel buraya dedim.
Oğlum ruh hastası mısınız amına? Öldüm bok yere amına koyayım. Harbi oynayacağınız oyunun amına koyayım. Ne yapıyorsunuz oğlum arkada tek başınıza?
Ben az önce yine çek.
Oğuz arkada bir işler değil.
Oğlum üç meçmiş amına ya.
Ya tamam sus. Direkt vur önden havaları ya. Çok konuşmayın amına koyayım. üç tane mage var dedi. Salak gibi niye dönüyorsunuz oraya amına koyayım? En sağlı gel mage var.
Parti sandım salakları üç meçmiş.
Hayır niye dönüyorsunuz amına koyayım?
Arka çift tarafı mage'ler evet.
Tamam devam et önde buradalar. Sen neredesin?
Yanınızdayım.
Tamam kör attım direkt sağdan staff'a gel. Birleşti bunlar yürü.
Hazır yedi vur sağdaki.
Tamam staff staff staff.
Aldım onu ben bir tur.
Şimdi Soluna dön birliğin oraya vur.
Şimdi aldım. Asaslar patladı, asaslar patladı.
Tamam tamam attım abi.
Ben çekeceğim.
Restore sil.
At oraya peşine kadar. Çektim içini staffla. Gel kafama. İçe kal.
Bir on çevirdim ben buraya.
Gökhan'ı çekeceğim ben. İç içe kal.
İçin subside. Avotek.
Kal asasları kes.
Bana patlıyor.
Tamam geriye doğru çık şimdi. Geriye doğru çık.
Mage Party geldi.
Dönsene yola doğru.
Vuruyorlar taso.
Aldım on.
Arka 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 dön arkaya direkt Felanko tepesine otur.
Ben de attım şimdi.
Ya bizim şeye de gelecek. Çekeceğim ben.
tamam, Tamam sıkıntı yok.
Tamam da Gökhan'ı çektim ben. Yanıma
Snap tek.
sekizi alacağım.
Katarına'yı aldım. Adonite'yi çektim ben. Tamam durma durma. Katarina şey bende.
Yeti aldım.
Çektim.
Yeti aldım.
Meleği
Durma geliyorlar. Durma geliyorlar.
Atacağım çekerseniz.
Odaklan odaklan oyundayım ya
Oğlum gözünü seveyim yapmayın ya.
Arkam
Arka, arkana direkt altmışlarla dön. Vur. Vurma. Geri çıkar. Sol geliyor mele dön. Meleğe vur.
Subside mele.
At Felek başına kadar.
Sökürdeyim.
Aldım o kanka. Almadım şimdi aldım.
Stafflı bizim girişe doğru gel. Bunlar da bilestik amına koyayım.
E, Z'ndeki birliği de vur.
Vur.
On
İçini staffla. Meşler geldi.
Kitlendim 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 kitlendim. Çok iyi. Aldım ikiyi.
Şey, Fero ben de elleme.
İçin subside.
on yediyi aldım.
Gökhan'ı ben çekeceğim elleme.
Havaya alacağım ben.
Tamam Gökhan'ı çektim. Burada da match farkı geldi ki.
T P yapacak biri var mı?
Var var.
Gelmiş.